Oyun Kurusu'nun bir başka Hunger Games videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle e, yanımda Ali Can ve Akif var. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Deathmatch'e kalmayı hedefliyoruz. En son Ali Can'ın tek başına çektiği videodaki gibi bir aksaklık olmasını dili- olmamasını diliyoruz. Evet, e, şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Evet, hadi parkur. on sekiz saniye varken parkur.
Gerçekten o hataya hala içimden ne gelirse sövüyorum.
Bunu ben de almıştım Alican. Aynı hatayı.
O hataya sebebini bulamadım internette ama üç saniye, iki saniye, bir saniye başlıyoruz. Yine benim kameramda. Ananı sikeyim, buradan atlıyor muyuz lan?
O atlama atlama.
Atlamayın, atlamayın. Burada atlamayın.
Ne yapacağız atlamayayım?
Atlamayın. A- adamların altını kıracağız. Hepsi aşağı düşecek.
Abi manyak mısın?
Ya hep ad- bütün adamları aşağı düşüreceğiz buradan. Sonuna kadar kalacağız hadi.
Abi adamlar indi.
Aynen.
Oynuyor oynuyor.
Aynen lan, inelim mi Akif?
Abi kafanız mı güzel ya? Atla ya, ben atladım. Ay Vigo. Ölmüyor ki abi, ölünmüyormuş ki ya.
Ben de atladım. Ben de atladım. Ben.
Dur bir dakika, ortada durun bir yerde.
Vigo arkandayım. Vigo arkandayım hadi. Akif gel, bütün chest kalmadı Akif gel.
Ne taraf?
Abi evet.
Chestlerin orada mısınız?
Yok yok. Aha kaybolduk. Vigo.
Akif arkandayım.
Akif bulamadı seni.
Ha boş ver Akif'i.
Ha geliyor geliyor tamam. Abi gerçekten Doğukan'ın yüzünden chest kalmadı. O ne amına koyayım.
Olsun olsun.
Kır şunu al kafana takarsın. Aa chest. Abi bok yokmuş. Ekmek var alayım bir iki bir şey yok. Ne oluyor lan? Abi ya. Şu şey yüzün. Neredesiniz?
Takıldım.
Ben tepeye doğru çıktım.
Ben de Erbay'ın arkasındayım.
Takıldım ben şu an.
Şey ee, oyun altı aldı yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil, ben bilerek bastım. Bilerek bastım.
Vinç'e mi çıksak? Vinç var ya, okum var.
Gerçekten iyi bir başlangıç olmadı arkadaşlar.
Yanıma gelin, yanıma gelin, pantolon vereceğim size.
Hepimize de mi?
Hayır, birinize. Kim kaparsa.
Ver Akif'e ver.
Attım ortaya.
Attım ortaya, yapma. Geri gelir kapı. Abi buranın girişi yok ki ya.
Yoksa yaparız.
Kıralım. Kır kır.
Aa burada var.
Aha kırık.
Vinç'e çıkalım.
Aha başlıyor.
Adam var.
Lan başlıyor lan, başladı lan.
Adam var yalnız.
Oğlum başladı lan. Oğlum çıkamıyorum lan. Ha çıktım amına koyayım. Ben kaçtım gençler. Allah biri bana vuruyor. O vuranı ben Doğukan vururum ağzına senin ha.
Doğukan vuruyor, Doğukan.
<laughs>
Pezevenklik yapma. Bifteğimi yiyeyim bari ya.
Lan kırıntılarımızı aşağı atıyoruz Akif'e, yazıkla.
Kafam kırıntı oldu ya.
<laughs>
Abi bu ne, ne zaman çıkacağız bunun? Çıkılmıyor bu ya. Aa çıktım.
Çıktık tamam.
Aa koş.
Doğukan buradan yukarıya çıkamıyor.
Koş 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 koş. Abi burada bir şey yok ki. Aha.
Doğukan şu tepemi kırsana sen.
Abi burada bir şey yok ya. Aha bir şeyler düştü.
Lan.
Merdiveni de kırdım yanlışlıkla.
Nerede merdiven?
Gaza geldim, onu da kırdım elimde.
Ya Allah belanı. Koy merdiveni koy koy.
Koysan şuraya.
Lan merdivene ne gerek var ya, bir durun.
Taşı merdiven.
Koy ya.
Merdivene ne gerek var? Bir çık çocuk. Recoy bir çık Recoy. Recoy.
Kafana vuruyorum lan.
Recoy bir çık.
Çıkıyorum çıkıyorum çıktım. Abi kimse yok mu buradan vurayım ya. Ağzına ağzına vurayım buradan.
Bir dur. Recoy bir dur kanka. Şunu, şunu da alayım. Alamadım. Bunu alayım.
Erbay çıkma hedefliyor ama biz de çıkak. Koy kanka altımıza. Koy.
Bir, bir, bir aşağı inin bir, bir elimdekini koy.
Lan bir çıkın.
Lan dur çık.
Bir elim.
Düşeceğim. Ha, çıktım.
Bir aşağı in Akif.
Abi.
Bir aşağı iner misin? Elimdeki.
Tamam benim evimde de var.
Aa, düştü. Oğlum bunların hepsi, hepsi aşağı düştü ya.
Doğukan kır şunu ya.
Tamam tamam.
Şuradan yayla birilerine vurmaya çalışacağım. Aa gördüm bir ipne gördüm.
Zıplıyor. Altımıza koy Akif. Çabuk.
Aha ipne gördüm, ipne gördüm.
Zıpla.
Zıplıyor.
İpnenin birini gördüm, vuruyor. Vuramadım lan. Aha gel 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 pezevenk gel.
Akif üç deyince zıplayacağız. bir, iki, üç.
Vuramıyorum.
Kafamız çarpıyor ya. Dur.
Aynen.
Abi ne yapıyorsunuz orada ya? Hadi inelim ya.
Kalk.
Tamam şimdi koy.
Kırma. Kırma.
Kırma kırma kırma.
Abi hadi ne yapıyorsunuz burada?
Abi burada neler var? Senin haberin var mı? Akif koy.
Bir saniye.
Şu alttakini alıyorum ben.
Vurma.
Abi burada ne yapacağız? Öleceğiz gideceğiz ananı düşüyordum. Ay gördüm, ipne gördüm. Sanırım bir ipne gördüm. Bir çıksa şöyle ortaya. Vuracağım ağzına. Kayboldu ipne. Aa.
Hadi Akif koy ya. Lan tahtalar nerede? Alican sakın geri dönme.
Oğlum.
Akif Alican'ın arkasına koy bir tane Akif. Çocuk düşecek.
Ya abi bu ne yapıyoruz burada ya?
Koy.
Koyamıyorum lan. Dur.
Ne?
Abi ben iniyorum ya.
Ha tamam tamam sıkıntı yok. A- atlama lan sakın.
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Abi ben gidiyorum, ne yapayım ya. Şifre gidiyor. Abi merdivenler nerede?
İşte yok onlar <laughs> artık çok geç Alican.
Abi ben nasıl geçeceğim oraya?
<laughs> İnişi olmayan bir yola girdik.
Abi burada adam vuruyor. Ananı şurada. Adam vuruyorum ben buradan ya. Okum bitecek. Ok, ok olan var mı ok?
Tamam gel merdiven koydum hadi.
Dur abi ben burada birini gördüm.
<clears throat>
Bekleyin lan, şunu kıracağım, bekleyin.
Kır.
Abi.
Akif çık bir önümden.
Aa geçtim. Vallahi geçtim abi. Abi buraya çıkılmıyor.
Hadi kır.
Bekle.
Aa girdim çıktım girdim.
Ya Akif. Ne yap?
Lan ben mi yapıyorum? Mal.
Lan vurma lan. Ok vururum.
Maloski.
Vururum ağzına.
Şunu bir kırayım bir dur.
Abi.
Lan.
Lan. Düşeceğim bak. Vuracağım ağzına ha. Yeter lan.
Ya içime giren kim ya?
Ya. Şşş, tamam sakin ol liseli.
Ya tamam vurmayın lan vurmayın. Şşş.
İki canım kaldı lan.
Dur da kırayım şurayı, dur. İçime falan girmeyin.
Al yemek yiyemiyorum ya. Niye yiyemiyorum?
Hadi Doğukan.
Lan yemek yiyemiyorum.
Ha. Bir daha kır.
Tamam çık.
Geçiyor muyuz oraya?
Bir dakika bir daha kır. Oo, biri mi geliyor bana böyle ya? Kırdın mı?
O vince bizden önce birisinin binmesi imkansız ki. Bir dakika içine girilmiyor ha. Girdim. Bir şey yok oğlum ya.
Ne var lan?
E,
Oğlum buradan nasıl ineceğiz tekrar? İneceğiz.
şunları kıracağız at.
Burada var. Bakayım burada chest var mı?
Abi ben şuraya atlasam ölür müyüm ya?
Lan vardı gel. Doğukan yukarı gelin. Şşt Doğukan.
Tamam gördüm. Nasıl gittin lan oraya? İt.
Abi nasıl çıktınız oraya?
Biri mi?
Abi bende hiçbir şey yok hala. Onu da söyleyeyim. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Akif nasıl çıktın oraya?
Ben gidiyorum. Ölür müyüm lan buradan atlasam?
Ananı sikeyim ben atladım. Ben öldüm.
Öldün değil mi? <laughs> Aman aman sana.
Niye atladın lan?
Oğlum şey, aa arkada chest var Akif, Akif. Akif arkanda Recoy, Recoy arkandan in aşağı. Tam en ucuda dur, en ucun merdivenini kır. En uç merdiven. En uç merdiven. O şu üstünde bulunduğun merdiveni kır.
Dur şunu yiyeyim.
Merdiven mi var lan?
Aynen şu durdun. Aha açtı.
Ne var?
Abi ben topluyorum ya. Hadi görüşürüz.
Ne var?
Sonra <laughs> görüşürüz. Kanka balık malık vardı. Ayakkabı vardı. Demir çıktı. Şunları giy. Bir ayakkabı, bir şeyler. T N T var. Balık var. Çiğ balık. Pişmiş balık. Oh. İp, demir. E buradan nasıl ineceğiz şimdi kanka?
Kanka şu şey
E buradan.
Aha biri geldi lan.
şeyden inecek.
Hani?
O biri değilmiş lan, sen buga gir.
Gençler ben ihtiyaç molama gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Tabii ki. Ne yapacağız burada Akif şimdi? Kaldık mı böyle? Mahsur kaldık.
Ya biraz boşalmasını beklesek ortalığın.
on bir kişi kaldı. Fazla kimse yok ki. Gerçekten bu videoda de nasıl ineceğiz?
İyi inelim hadi.
Ben inmeyi gerçekten bilmiyorum şu an.
Gel gel in.
Hülo atladım. Nereye gittin? Oğlum, oğlum ölüyordum lan.
Altta aşağıdayım ben.
O nasıl nasıl yaptın lan onu?
Neyi ya?
Nasıl indin?
Merdivende ha.
Merdiven nerede? Ben bulamıyorum şu an merdiveni. Hülo düşüyor. Tutundum merdiven düşündüm vallahi düşüyordum vallahi ağzım gözüme dolandı. Geliyorum kanka geliyorum. Balık kaldı elimde de. Bir çakmak bulmamız lazım şimdi.
Gel gel buradan gel. Alta düş.
Şurada şey var. Pantolon. Doğukan'ın pantolonu.
Aa chest. Allah yine chest buldum ya. Bunu nasıl açmamışlar ki? Ama şu an içini toplayamıyorum bir saniye. Ha, gel. Oh. Şimdi bende ne eksikmiş? Hemen şunu tak. Ya da şunu tak. Şunu tak şunu. Şunu tak lan. Şunu tak.
Geldim kızlar.
Kanka ben bir şeyler buldum ya.
Bakayım, yanındayım şu an.
Kask lazım mı? Akif. Kask al.
Kask olur. <clears throat>
Al sana kask. Hadi gel. Haydi gel. Bir T N T bir de altınım var. Altınım var, demirim var bir tane. Çubuk mubuk lazım bize. Çubuk var mı sende?
Nereden gittin sen?
Binanın içindeyim gel. Ya içine de giremedim, şaka yaptım.
İleride üç tane kamyon var, görüyor musunuz?
Hayır.
Lan sarı kamyonlar var. Evin arka tarafında.
Bir dakika, Erbay'ı bulamadım ya, tamam buldum.
Evin arka tarafında sarı kamyonlar var. Onların birincisinin yanında diamond olması gerekiyor.
Benim gittiğim yerde mi? Ha? Hangisi?
Ya, chest var bir tanesinde ya. Hangisinde hatırlamıyorum.
Hangisi?
Aa bunları açmışlardır ya.
Ben hiç zannetmiyorum.
Burada bir şey kalmamıştır, ben sana söyleyeyim. Aa bunun etrafında bir şey.
Nerede? İçinde mi? Üstünde mi? Nerede?
Ya hatırlamıyorum ya. Akif hatırlamıyorum sen eskiden oynarken senle. Aa burada burada burada. Şeyde e, en öndeki kamyon. En öndeki. Cama en yakın kamyon.
Ee, ne var orada?
Onun tam en önüne gelin.
Neresi?
Abi diamond olsana, çubuğumuz buğumuz hiçbir şeyimiz yok.
Aç bakayım.
Almışlar, sömürmüşler. Gel Akif.
Ok attı lan biri.
Akif gel.
Ben attım ha.
Akif gel şöyle gidelim. Buradan kimseyi göremiyorum.
Şu evde de çok chest var ha.
Abi onlar açtılar ya, ben size orada tuğla işleriyle uğraşırken izledim, bir altın kafalı bir adam vardı, orada bir şeyler yapıyordu. Aa bir şey buldum. Kase çorba buldum. Aa çubuk çok lazım olacak şimdi. Şimdi çalışma masası bulmamız lazım. Bir altın veya bir demir, bir de çalışma masasına daha ihtiyacımız var. Kaç dit maça.
Bende altın elma var.
Oo ayakkabı buldum. Havuç buldum. Çorba buldum. Ayakkabım altın. Sana altın ayakkabı atayım mı?
Varsa fazladan at.
Allah. Oğlum bir kılıcım eksik var ya, ben bu maçı kazanırım ha.
Nasıl kılıç? Altın mı?
Ya tahta kılıç harici bir şey. İşte. Altın değil de. Sende ne var şu an?
Bende bir altın balta var. Tahta kılıç ok o kadar.
Aa, bende
Lan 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 lan. Alican dümdüz ilerle, dümdüz camın kenarına doğru ilerle, yerde bir tane chest var.
şu mu?
Evet aç bakayım.
Bok yok. Ananı lak girdi. İlerlerde ne var ha şey? Söyle bakayım.
Bakıyorum. Şu Alican tam üstündeki ağacın tepesinde şey var, chest var.
Bunda mı?
Evet o büyük ağacın.
Oraya nasıl atlayacağız lan?
Zıplaya zıplaya çıkacaksınız. Ee, şeyleri kıra, yaprakları kıra kıra.
Ver ver ver, o benim.
Hangi ağaç bu mu?
Şu tam karşınızda. E, hayır sol sol.
Bu mu?
Ha, aynen pumpkin koyarak zıpladığını aç.
Ne varmış?
Tahta kılıç, ceri, deri ceket. Tahta kılıç, deri ceket.
Gerek yok onlara. Şurada bir chest gördüm ama oraya nasıl gideceğiz? Aha demir. Evet adamım. Şimdi bize gereken bir çalışma masası.
İleride iki tane daha chest var. Dümdüz ilerleyin.
Abi çal çalışma masası bul bize. Doğukan. Doğukan çalışma masası.
Tamam dümdüz ilerleyin. Siz dümdüz ilerleyin.
Dit maçı. Oğlum dit maçı başlayacak birazdan ya. dört dakika sonra.
beş dakika var daha.
Elimdeki bir şey gitti lan. Orada ne vardı lan?
Dümdüz ilerleyin. Abi neredesiniz?
Ben sarı kırmızı kamyonun yanındayım. Abi çalışma masası lazım bana ya. Nerede bu çalışma masası? Doğukan çalış...
Şu tırın tepesinde şey var. Akif arkana bak. Akif, Akif. Tırın tepesindeki chest.
Ha gördüm. Chest gördüm. Abi çalışma masası nerede Doğukan? Allah aşkına bir bul ya.
Ben bakıyorum.
Çabuk bak, her yere bak. Uç uç bak.
Dümdüz ilerleyin. Orada bir tane çukur var. Tam orada.
Nerede? Helikopterlerin altında mı?
Dümdüz ilerle. Aha.
Helikopterin hangi helikopterin? Öndeki mi arkadaki?
İlk, ilk helikopterin altında.
Aa, bulamıyorum. Kimse yok değil mi buralarda? Oha buradaki chestlere bak. Oğlum bunlar boşaltmışlar mı?
Hiçbir şey yok.
Sömürmüşler. Allah demir kılıcım oldu. Allah.
Sen neredesin Alican?
Buradayım kanka. Şunu koy, bu gereksiz. Bu burada kalabilir. Bu da burada kalabilir. Şu şu şurada kalsın. Şu şurada şurada kalsın.
Volkan başka nerede var?
Şurada kalsın. Aynen bu, bu şekilde.
Akif bak tam ters şeride gir. Tam ters şeride gir. Şimdi geriye doğru git. Tam ters şeritten geldiğin yöne doğru.
Neredesin? Neredesin Akif?
Arkanda arkanda.
Akif. Yok burada.
Ya arkanda arkanda.
Konya yolundayım Konya.
Kanka Konya yolunu bulamıyorum şu an. Bir dakika, kafam gözüme bula bir şeyler oluyor bana.
Ok attım.
Hani lan?
Akif dümdüz ilerle.
Ya o ya aynı yöne gidiyoruz sen de. Ben en sağ şeritteyim.
Bir isim gördüm sanki ama o sen değilsin ya. Ne oluyor lan? Lag giriyor bana ya. Korkuyorum. Karanlık doldu. Allah.
Oradayım bak burada.
Heh dur geldim.
Volkan nereden?
Dümdüz ilerle, dümdüz dümdüz ilerle.
Hadi üç dakika kaldı. Ben hemen hemen hazırım. Map bende yeni yükleniyor abi.
Şunlara bak. Bir tane burada var.
Map ben bene. Konuşamıyorum ben.
Pantolon, deri, kömür, çanta,
Bir de e, sol çaprazındaki arabanın önünde var. Alican tam karşındaki arabanın önünde. Diğer arkandaki araba.
Hangi?
Lan oğlum.
Bunu mu? Şunun önünde.
Şu şu.
Bak bakayım ne var.
kase var.
Hmm, bok, bok bırakmamışlar. Ya şimdi dit maça kalmamız için bence bekleyelim ya. beş kişi kaldı zaten, ikimiziz. Ha?
Volkan başka? Aa, burada bir tane.
Neredesin? Erbay kaybetme beni.
Altın külçesi.
Adam ortadaymış. Durun bir bakayım.
Altın var bende de var. Altın bende de var. Çubuğun var mı? Al sana altın.
Bir tane şey var, çubuk lazım mı?
Yok yok git kendine hemen altın kılıç yapalım. Gel. Gel sana altın kılıç yapalım.
Bir dakika, adamın teki ortadayım dedi abi.
Nerede altın ya?
Size tuzak hazırladı büyük ihtimalle.
Aldım.
Al ya chest, e, çalışma masası ortada var. Çalışma masasını nasıl yapacağız ya? Adam ortadayım dediyse yandık abi. Gel ya gideceğiz.
Burada burada kimse yok.
Doğukan sen git kontrol et.
Bur burada kimse yok.
Ortada kimse yok mu?
Aa var var, ok, okçu bir tane adam var.
Üstünde başında ne var?
On bir, bir tane kişi değiller ki, iki üç kişiler.
Gel gel bekleyelim ya. Burada bekleyelim.
Full iron set lan bunlar.
Az siktir oğlum biz defa. Oo yandık. O zaman biz köşede bir yerde bekleyelim gel.
Tenhada. Doğukan bize bulsun.
Aynen. Aa burada chest buldum. Kömür ne boka yarayacak ya burada? Meşale mi yapacağız ya?
Alican sizden başka beş kişi var.
Bizden başka beş kişi yok.
Hayır, sizden başka üç kişi var.
Bizle birlikte.
Tim mi onların hepsi? Üçü de.
Hayır, üçü de tek.
Üçü de tekse tamam abi. Süp ya aldık maçı yani. Akif neresi kayboldu? Şu ağacın.
Tamam, burada durun. O chest'in orada durun. Ben size haber vereceğim adamlar.
Burada, burada chest mi var? Açılmıyor lan. Bir şey de yokmuş. Nerede adamlar? Buradan vurabilirim lan ben.
Aa, peşinize geliyor adamlar.
Gelebilir.
Nerede?
Nerede lan? elli iki saniye kaldı. Korkutma beni.
Sen neredesin? Ha buradasın.
Ağacın tepesindeyim mi?
Yok lan yok, pardon, diğer taraftalar.
Tamam burada bekleyeceğiz ya.
Şurada bir chest.
Yalnız,
Shift'e basalım, ismi görmesinler yeter. kırk saniye kaldı zaten.
yalnız bu adamlar size ezer geçer. Adamın teki diamond set, iron set, elinde diamond kılıç var.
Bifteğin birini yeteyim. Bifteğin. Diamond kılıç mı var?
Evet.
Abi bak direkt ona dalıyoruz. Bende iron kılıç var. Tamam direkt ona dalalım alırız ya. yirmi altı saniye kaldı. İkimiz ona dalar. Sende ne var? Aa tahta kılıç çok kötüymüş. Bende iki tane altın var, sana verdim zaten.
Balta mı daha iyi? Altın balta mı daha iyi? Tahta kılıç.
Oh my god, oyun oyun altı aldım.
Altın balta.
Evet. Evet bakalım ne yapacağız. Bende zincir set, demir set var.
Bismillah.
Üstüm zincir, altım demir.
Hadi başlıyoruz.
Bakalım. Hadi iki, bir, lead maç. Allah Allah bu beni gördü Erbay. Erbay neredesin? Ölüyorum la. Ölüyorum la.
Erbay kaç, Erbay kaç, Erbay kaç.
Recoy sen misin lan?
Aha aldım birini. Vallahi aldım birini. Birini aldım abi.
Akif öldü. Akif kaç, Akif kaç, Akif kaç. Bekleyin, onlar kendi aralarında yiyişsinler, bekleyin. Bak adamın elinde tahta kılıç var.
Recoy.
Şu ağacın orada saklanan elinde tahta kılıç var. Ona girerseniz hiçbir şey yapamaz. Aha girin lan, beraber bir adama girin. Beraber bir adama girin.
Nerede?
Bir saniye dur bir canım dost.
Nerede?
Bir dakika canım dost.
Nerede? Nerede adam nerede?
Tam ortada şu an.
Aa Iron'lı geliyor lan.
Ah.
Abi adam sıkıyor ya.
Bana lag girdi.
Adam sıkıyor abi, ben ne yapacağım ki bu adama karşı?
Az siktir, yanıyorum.
Adam sıkıyor ya, bildiğin sıkıyor ya. Buna kılıçla dalmamız lazım. Kaç kişi kaldık? Dört kişi mi? Abi diğeri nerede?
Hayır hayır, üç kişisiniz. Ben ben de yaşıyorum ya o yüzden. Bak Alican ne yapıyor musun? Arkasından dön vur. Akif oyalasın, arkasından dön. Aha arkanızdan gelmeye çalışıyor.
Abi. Buraya. Aha yanıyor. Yanıyor ipne, dur.
Şu an tam ortada.
Görüyorum abi.
Tek o mu var bizden başka?
Evet tek o var.
Geliyor lan. Geliyor lan, üstüne geliyor. Dal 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 dal. Dal abi dal, koş koş koş. Hilo gel buraya. Anasını gel buraya.
Dalma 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 tamam.
Gel gel koş koş koş.
Ha, Alican kendi öldü. Akif dal Akif. Akif oku indir dal.
Abi canı az, vur şuna ya. Ya avucu yiyemiyorum ya.
Avuç.
Sen ye sen ye.
Yiyemiyorum zaten. Gel gel buraya gel gel. Gel yan amına kodum çocuğu gel. Yak gel.
Vurdum.
Gel gel yan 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 yan.
Ha yanıyor, ha yanıyor. Akif zıpla vur.
Öl lan, öl lan. Oh.
Adamım benim be. Dur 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 vurma. Dur giyin kanka giyin.
<laughs>
Giyin. Adaletli bir şekilde birbirimize vuracağız. Yapacak bir şey yok. Ee, giyin. Abi bende ne kadar çok şey oluştu be.
Dur ben bir her şeyi atayım.
Dur şu havuçlardan biraz yemem lazım seni öldürmem için.
Zincirli pantolon mu, altın pantolon mu?
Zincir.
Bak.
Demir zırh mı?
Ne?
Neyse tamam.
Yalnız gençler ban yiyeceksiniz ha.
Hadi hadi gel. Hadi gel. Gel hadi.
Bir saniye, bir saniye elma şey yiyeyim hemen.
Ban yiyeceksiniz oğlum, adam izliyor.
Başlıyor muyuz?
Ya ok atma, ok atma, gel kapışak.
Başlıyor muyuz?
Başla hadi.
Evet. Aa hiç kimse kazanmadı.
A
Niye?
abi. Niye? Niye? Bana ne?
Dostluk kazandı.
Evet arkadaşlar videomuz burada bitmiş bulunmaktadır.
Abi.
İyi günler, iyi oyunlar.